Herkese selam softlarım. Bugün sizlere hangi ünlü fenomen Lisa'dan kopya çekti ve antilerin Jennie'ye yaptığı büyük haksızlıktan konuşacağız. Videoya geçmeden önce ailemizi büyütmek için kanalıma abone olup videoya like atmayı ve isterseniz bu tip videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. İnşallah yakında topluluğumuz da açılır. O zaman videoya geçelim. İlk önce Lisa'dan kopya çeken ünlü TikTok fenomenini bakalım. Arkadaşlar, bu TikTok fenomeni Cemre Solmaz. Sizce gerçekten bunu bile bile mi yaptı? Kıyafetleri de çok benziyor ve şapkaları da aynı gözüküyor. Bu resmi ilk Lisa çekip paylaştığı için Cemre Solmaz kopya yapmıştır bence. Sizin düşünceleriniz neler? O zaman diğer habere geçelim. Diğer haber, konserde bir anti Jennie'nin kafasına şişe attı. Ve bunu fanlar hiç hoş karşılamadı. Ben de bu hareketi hiç hoş karşılamadım. Eğer antiysen orada ne işin var peki, bir de bir tanemiz Jennie'mizin kafasına şişeyi fırlattın. O zaman görüntülere bakalım.
They're showering us with
Arkadaşlar, bu görüntüye ben çok sinirlendim ama orada fan antiye cevabını verdi. Arkadaşlar, haberlerim bu kadar, sizi seviyorum, güle güle.